Kelebekler, doğanın en büyüleyici sanat eserlerinden biridir. Kanatlarında taşıdıkları renkler, desenler ve zarafetle yüzyıllardır insanlığın hayranlığını kazanmışlardır. Bu muhteşem canlılar arasında öyle bir familya var ki, çeşitliliği, güzelliği ve yaşam stratejileriyle adeta bir kelebek imparatorluğu kurmuştur. Bu imparatorluğun adı Nymphalidae, yani güzel kanatlılar familyasıdır. Kelebekler dünyasının en büyük ve en çeşitli familyalarından biri olarak kabul edilen Nymphalidae, adını hak eden bir zarafet ve çeşitlilik şöleni sunar. Yaklaşık 6000 farklı türü barındıran bu familya, gezegenimizin dört bir yanında, Antarktika hariç her kıtada kendine yaşam alanı bulmuştur. Her bir tür, kendi benzersiz hikayesini, kendi eşsiz güzelliğini ve kendi hayatta kalma mücadelesini taşır. Nymphalidae üyeleri, sadece renkleriyle değil, aynı zamanda karmaşık desenleri ve şaşırtıcı yaşam tarzlarıyla da dikkat çeker. Onların dünyasına adım attığımızda, doğanın ne denli yaratıcı ve hayranlık uyandırıcı olabileceğine bir kez daha tanık oluruz. Bu kelebekler, sadece estetik birer obje olmanın ötesinde, ekosistemlerin vazgeçilmez bir parçasıdır. Onların varlığı, gezegenimizin biyolojik çeşitliliğinin ve ekolojik dengesinin bir göstergesidir. Nymphalidae familyasının üyeleri genellikle orta ila büyük boyutlarda kelebeklerdir. Kanat açıklıkları türden türe büyük farklılıklar gösterir. Bazıları sadece 2 santimetre iken bazıları 20 santimetreye kadar ulaşabilir. Bu geniş boyut aralığı, familyanın adaptasyon yeteneğinin bir kanıtıdır. Kanatları, canlı renklerin ve karmaşık desenlerin adeta bir tuvalidir. Göz alıcı lekeler, çizgiler ve benekler her bir türü diğerinden ayıran benzersiz bir kimlik kartı gibidir. Bu desenler sadece görsel bir şölen sunmakla kalmaz, aynı zamanda hayati işlevlere de sahiptir. Kanat desenlerinin temel amaçlarından biri kamuflajdır. Bazı türler çevreleriyle o kadar uyumlu desenlere sahiptir ki, yırtıcılar tarafından fark edilmeleri neredeyse imkansız hale gelir. Bu, doğanın sunduğu en etkili savunma mekanizmalarından biridir. Desenler aynı zamanda eş bulma sürecinde de kritik bir rol oynar. Her türün kendine özgü desenleri, potansiyel eşlerin doğru türü tanımasını sağlar. Bu görsel sinyaller, üreme başarısı için vazgeçilmezdir. Yırtıcılardan korunma, kanat desenlerinin bir diğer önemli işlevidir. Bazı Nymphalidae türlerinin kanatlarında, yırtıcıları korkutmak veya şaşırtmak için kullanılan sahte göz lekeleri bulunur. Bu gözler, genellikle bir avcının gözlerine benzeyecek şekilde evrimleşmiştir. Bu sahte göz lekeleri, yırtıcıların dikkatini kelebeğin daha az hayati bölgelerine çekerek gerçek baş ve vücut kısımlarını korumaya yardımcı olur. Bu strateji, kelebeğin hayatta kalma şansını önemli ölçüde artırır. Bazı türler ise zehirli veya tatsız olduklarını gösteren parlak ve uyarıcı renklere sahiptir. Bu aposematik renklenme, yırtıcılara "beni yeme" mesajı verir ve onları uzak tutar.
Bu, doğanın sunduğu bir başka zekice savunma mekanizmasıdır. Kanatların alt yüzeyleri genellikle üst yüzeylerinden farklı desenlere sahiptir. Dinlenme halindeyken kanatlarını kapattıklarında alt yüzeydeki desenler genellikle daha soluk veya kamuflaj amaçlıdır. Bu, kelebeğin dinlenirken daha az fark edilmesini sağlar. Kanatların yapısı da oldukça ilginçtir. Mikroskobik pullarla kaplı olan bu kanatlar, ışığı farklı şekillerde yansıtarak göz kamaştırıcı renkler oluşturur. Bu yapısal renkler, pigment renklerinden farklı olarak ışığın fiziksel etkileşimiyle ortaya çıkar. Bu pullar sadece renk vermekle kalmaz, aynı zamanda kelebeğin uçuş performansını da etkiler. Hava akışını düzenleyerek daha verimli bir uçuş sağlamalarına yardımcı olabilirler. Nymphalidae familyasının bazı üyeleri kanatlarında metalik parıltılar sergiler. Bu parıltılar özellikle tropikal türlerde yaygındır ve güneş ışığında adeta bir mücevher gibi parlar. Bu özellik hem eş çekmek hem de yırtıcıları şaşırtmak için kullanılabilir. Bacak yapıları da dikkat çekicidir. Nymphalidae familyasının en belirgin özelliklerinden biri, ön bacaklarının küçülmüş ve genellikle tüylü olmasıdır. Bu bacaklar yürüme işlevini yitirmiş ve genellikle temizlik veya duyusal amaçlar için kullanılır. Bu küçülmüş ön bacaklar, kelebeğin dört bacaklı gibi görünmesine neden olur. Bu özellik, Nymphalidae familyasını diğer kelebek familyalarından ayırmak için kullanılan önemli bir morfolojik göstergedir. Kelebeklerin vücutları da genellikle tüylüdür. Bu tüyler hem ısı yalıtımı sağlar hem de duyusal işlevlere sahip olabilir. Vücut rengi ve deseni de türler arasında farklılık gösterir ve genellikle kanat desenleriyle uyumludur. Her bir Nymphalidae türü bu fiziksel özelliklerin benzersiz bir kombinasyonunu sergiler. Bu özellikler onların sadece hayatta kalmalarını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ekosistemlerindeki rollerini de belirler. Nymphalidae kelebekleri, doğanın en büyüleyici süreçlerinden biri olan tam bir metamorfoz geçirirler. Bu dönüşüm dört farklı evreden oluşur ve her evre kelebeğin yaşamında kritik bir rol oynar. Yaşam döngüsü bir yumurtayla başlar. Dişi kelebekler genellikle belirli konakçı bitkilerin yapraklarına veya saplarına yumurtalarını bırakır. Bu yumurtalar türden türe farklılık gösteren şekil, boyut ve renklere sahip olabilir. Yumurta evresi genellikle birkaç gün veya hafta sürer. Bu süre zarfında yumurtanın içinde küçük bir larva gelişir. Yumurtadan çıkan bu larva, kelebeğin ikinci yaşam evresi olan tırtıl evresine geçer. Tırtıl evresi, kelebeğin büyüme ve beslenme evresidir. Nymphalidae tırtılları genellikle belirli bitki türleriyle beslenirler. Bu bitkiler, tırtılın gelişimi için gerekli besinleri sağlar ve aynı zamanda yırtıcılardan korunmak için bir kamuflaj görevi görebilir.
Tırtıllar hızla büyüdükçe birkaç kez deri değiştirirler. Bu sürece gömlek değiştirme denir. Her deri değişimi tırtılın bir sonraki büyüme evresine geçmesini sağlar ve ona daha fazla besin tüketme kapasitesi kazandırır. Tırtıl evresi türden türe değişmekle birlikte genellikle birkaç hafta veya ay sürer. Bu evrenin sonunda tırtıl pupa evresine geçmek için hazır hale gelir. Bu, kelebeğin yaşam döngüsündeki en gizemli ve dönüşüm dolu evredir. Pupa evresi, Nymphalidae kelebeklerinde krizalit olarak adlandırılır. Tırtıl, kendini bir krizalitin içine hapseder. Bu krizalit, genellikle yeşil veya kahverengi renkte olup çevresiyle uyumlu bir kamuflaj sağlar. Krizalitin içinde tırtılın vücut yapısı tamamen yeniden şekillenir. Bu süreç inanılmaz bir biyolojik dönüşümdür. Tırtılın organları ve dokuları yetişkin kelebeğin organlarına ve dokularına dönüşür. Bu evre, kelebeğin kanatlarını, antenlerini ve diğer yetişkin özelliklerini geliştirdiği zamandır. Pupa evresi, türden türe ve çevresel koşullara bağlı olarak birkaç hafta veya birkaç ay sürebilir. Bazı türler, kışı pupa evresinde geçirerek soğuktan korunur. Bu evrenin sonunda krizalit çatlar ve içinden yetişkin kelebek çıkar. Ergin evresi, kelebeğin üreme ve yayılma evresidir. Yeni çıkan kelebek, kanatlarını kurutmak ve güçlendirmek için bir süre bekler. Kanatları tamamen açıldığında uçmaya ve yaşam döngüsünün bir sonraki aşamasına geçmeye hazırdır. Ergin kelebekler genellikle nektar ve diğer besin kaynaklarıyla beslenirler. Çiçeklerden nektar emerek enerji alırlar ve bu süreçte bitkilerin tozlaşmasına yardımcı olurlar. Bazı türler çürüyen meyveler veya ağaç özsuyu ile de beslenebilir. Bu evredeki temel amaç üremektir. Erkek kelebekler dişileri çekmek için çeşitli davranışlar sergilerler. Bu, kanat desenlerini sergilemekten özel uçuş gösterileri yapmaya kadar değişebilir. Dişiler ise uygun bir eş seçtikten sonra yumurtalarını bırakmak için uygun konakçı bitkileri ararlar. Nymphalidae kelebeklerinin davranışları da oldukça çeşitlidir. Bazı türler bölgelerini savunmak için agresif davranışlar sergilerken diğerleri daha pasif bir yaşam sürer. Güneşlenme, su içme ve dinlenme gibi davranışlar kelebeklerin günlük yaşamlarının bir parçasıdır. Bazı Nymphalidae türleri yırtıcılardan korunmak için mimikri stratejileri kullanır. Zehirli veya tatsız türleri taklit ederek kendilerini avcılardan korurlar. Bu, doğanın sunduğu en zekice evrimsel adaptasyonlardan biridir. Bu karmaşık yaşam döngüsü ve çeşitli davranışlar, Nymphalidae familyasının doğadaki başarısının temelini oluşturur. Her evre, kelebeğin hayatta kalması ve türünün devamlılığı için hayati öneme sahiptir. Nymphalidae familyası, Antarktika hariç dünyanın her kıtasında bulunur.
Bu küresel varlık, onların inanılmaz adaptasyon yeteneklerinin ve farklı ekosistemlere uyum sağlama kapasitelerinin bir göstergesidir. Bu kelebekler çok çeşitli habitatlarda yaşarlar. Tropikal yağmur ormanlarının nemli ve sıcak ortamlarından, ılıman bölgelerin çayırlarına, hatta dağların yüksek rakımlarına kadar her yerde onlara rastlamak mümkündür. Ormanlar, Nymphalidae türlerinin önemli bir yaşam alanıdır. Ağaçların gölgeli alt katmanlarında veya güneşli açıklıklarında farklı türler kendilerine uygun nişler bulur. Orman ekosistemleri onlara hem besin kaynakları hem de yırtıcılardan korunma sağlar. Çayırlık alanlar ve açık arazilerde Nymphalidae için ideal habitatlardır. Burada bol miktarda çiçekli bitki bulunur. Bu da nektar kaynakları ve yumurta bırakmak için uygun konakçı bitkiler anlamına gelir. Bu alanlar kelebeklerin güneşlenmesi ve eş bulması için de elverişlidir. Dağlık bölgelerdeki türler genellikle daha soğuk iklimlere ve daha zorlu koşullara adapte olmuşlardır. Bu türler yüksek rakımlarda hayatta kalmak için özel fizyolojik ve davranışsal adaptasyonlar geliştirmişlerdir. Tropikal bölgeler, Nymphalidae çeşitliliğinin zirveye ulaştığı yerlerdir. Ekvator çevresindeki bu sıcak ve nemli bölgeler, yıl boyunca bol miktarda bitki örtüsü ve besin kaynağı sunar. Bu da çok sayıda türün bir arada yaşamasını sağlar. Nymphalidae familyasının bazı türleri şaşırtıcı göç kalıpları sergiler. Bu göçler genellikle mevsimsel değişikliklere veya besin kaynaklarının tükenmesine yanıt olarak gerçekleşir. Binlerce kilometrelik mesafeler kat ederek daha uygun iklimlere veya üreme alanlarına ulaşırlar. Göç eden türler genellikle tek bir nesilde bu uzun yolculuğu tamamlayamazlar. Yolculuk sırasında birkaç nesil değişebilir ve her nesil göçün bir sonraki aşamasını üstlenir. Bu, doğanın en büyük gizemlerinden ve dayanıklılık örneklerinden biridir. Diğer Nymphalidae türleri ise belirli bir bölgede kalır ve göç etmezler. Bu yerleşik türler yaşadıkları ekosistemin koşullarına tamamen adapte olmuşlardır ve genellikle daha küçük yaşam alanlarına sahiptirler. Habitat seçimi, kelebeklerin yaşam döngüsünün her evresi için kritik öneme sahiptir. Yumurtalarını bırakacakları konakçı bitkilerin varlığı, tırtılların besleneceği bitki türlerinin bolluğu ve yetişkin kelebeklerin nektar bulabileceği çiçeklerin mevcudiyeti bir habitatın uygunluğunu belirler. İklim koşulları da dağılım üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Sıcaklık, nem ve yağış miktarı, kelebeklerin hayatta kalma ve üreme başarısını doğrudan etkiler. Bu nedenle Nymphalidae türleri belirli iklim kuşaklarına özgü dağılımlar gösterirler. Nymphalidae familyasının küresel dağılımı, onların küresel başarısının ve ekolojik esnekliğinin bir kanıtıdır.
Her bir tür, kendi benzersiz yaşam alanında doğanın karmaşık ağının bir parçası olarak varlığını sürdürür. Nymphalidae kelebekleri, ekosistemlerde sadece güzellikleriyle değil, aynı zamanda oynadıkları kritik rollerle de önemli bir yer tutar. Onların varlığı, biyolojik çeşitliliğin ve ekolojik dengenin vazgeçilmez bir parçasıdır. En önemli ekolojik rollerinden biri, bitkilerin tozlaşmasına yardımcı olmalarıdır. Nektar arayışında çiçekten çiçeğe konarken, polenleri taşıyarak bitkilerin üremesine katkıda bulunurlar. Bu tozlaşma hizmeti, birçok bitki türünün hayatta kalması için hayati öneme sahiptir. Kelebekler aynı zamanda besin zincirinde de önemli bir yer tutar. Tırtıl evresinde kuşlar, böcekler ve diğer küçük hayvanlar için bir besin kaynağıdırlar. Yetişkin kelebekler de bazı kuş türleri, yarasalar ve örümcekler için av olabilirler. Bu, kelebeklerin ekosistemdeki enerji akışında ve madde döngüsünde kilit bir rol oynadığı anlamına gelir. Onların popülasyonlarındaki değişiklikler besin zincirinin diğer halkalarını da etkileyebilir. Ancak Nymphalidae popülasyonları günümüzde ciddi tehditlerle karşı karşıyadır. En büyük tehditlerden biri yaşam alanlarının tahrip edilmesidir. Ormansızlaşma, kentleşme ve tarım alanlarının genişlemesi kelebeklerin doğal habitatlarını yok etmektedir. Habitat kaybı, kelebeklerin besleneceği bitkileri, yumurtalarını bırakacakları konakçı bitkileri ve yırtıcılardan saklanacakları yerleri kaybetmeleri anlamına gelir. Bu da popülasyonlarında ciddi düşüşlere yol açar. İklim değişikliği de Nymphalidae kelebekleri için önemli bir tehdittir. Artan sıcaklıklar, değişen yağış rejimleri ve aşırı hava olayları, kelebeklerin yaşam döngülerini ve dağılımlarını olumsuz etkileyebilir. Bazı türler, iklim değişikliğine uyum sağlamak için daha yüksek rakımlara veya daha kuzey enlemlere doğru hareket etmek zorunda kalabilir. Ancak bu hareketler her zaman mümkün olmayabilir ve türlerin yok olmasına yol açabilir. Böcek ilaçları, özellikle tarım alanlarında kullanılan pestisitler, kelebek popülasyonları üzerinde yıkıcı bir etkiye sahiptir. Bu kimyasallar sadece zararlı böcekleri değil, aynı zamanda kelebekler gibi faydalı böcekleri de öldürür. Pestisitler, kelebeklerin hem tırtıl hem de yetişkin evrelerini etkileyebilir. Besin kaynaklarını zehirleyebilir veya doğrudan kelebeklerin kendilerine zarar verebilir. Bu da ekosistemdeki hassas dengeyi bozar. Bu tehditler karşısında Nymphalidae kelebeklerinin korunması büyük önem taşımaktadır. Onların popülasyonlarının azalması sadece estetik bir kayıp değil, aynı zamanda ekosistemlerin sağlığı için de ciddi bir uyarı işaretidir.
Koruma çabaları, habitatların korunması ve restore edilmesiyle başlamalıdır. Doğal alanların korunması, ormansızlaşmanın durdurulması ve sürdürülebilir tarım uygulamalarının teşvik edilmesi, kelebekler için güvenli yaşam alanları sağlamanın anahtarıdır. İklim değişikliğiyle mücadele etmek ve sera gazı emisyonlarını azaltmak da kelebeklerin geleceği için hayati öneme sahiptir. Küresel ısınmanın etkilerini hafifletmek, onların doğal yaşam döngülerini ve dağılımlarını korumaya yardımcı olacaktır. Böcek ilacı kullanımının azaltılması ve alternatif, çevre dostu yöntemlerin benimsenmesi de kritik bir adımdır. Entegre zararlı yönetimi gibi yaklaşımlar, kelebekler ve diğer faydalı böcekler üzerindeki olumsuz etkileri en aza indirebilir. Halkın bilinçlendirilmesi ve eğitimi de koruma çabalarında önemli bir rol oynar. İnsanların kelebeklerin ekolojik önemini anlaması ve onların korunması için bireysel olarak neler yapabileceklerini öğrenmesi, uzun vadeli başarı için gereklidir. Bahçelerde kelebek dostu bitkiler yetiştirmek, yerel türler için uygun habitatlar yaratmak ve kimyasal kullanımından kaçınmak gibi basit adımlar bile büyük fark yaratabilir. Her birey bu narin canlıların korunmasına katkıda bulunabilir. Nymphalidae kelebekleri doğanın bize sunduğu birer armağandır. Onların zarafeti, çeşitliliği ve ekolojik rolleri gezegenimizin biyolojik zenginliğinin bir yansımasıdır. Onları korumak sadece kelebekleri değil, aynı zamanda kendi geleceğimizi de korumak anlamına gelir. Bu muhteşem canlıların kanat çırpışları umarız ki gelecek nesiller için de ilham kaynağı olmaya devam eder.